Ey yar, ben ne Mekke'yim hüznüne ortak, ne Medine'yim sevdana tutsak, ne Ebubekir'im, benden sonra bir peygamber daha gelse o sen olurdun dediğin, ne Ömer'im, istemez misin dünya onların ahiret bizim olsun deyip onu adaletiyle övdüğün, ne Osman'ım, bir kızım daha olsa yine sana verirdim deyip hayasından haya ettiğin, ne Ali'yim, ilmin kapısı deyip en çok sevdiğin kızını verdiğin, ne reyhanlarınım Hazreti Hasan ve Hüseyin, ne Bilal-i Habeşi'yim, cennette adımlarını benden önde görüyorum deyip ezan okumasıyla sükûn bulduğun, ne başını okşadığın Enes bin Malik'im, ne Taif'im seninle ağlayan ve ne de Zeyd'im sana yoldaş olan. Ey yar, sahi ben kimim, neyim? Ben senden on dört asır öteden yüreğini seninle avutan ama sensiz teselli bulamayan, en çok da yüreğini gülün dikenine asmak isteyen bülbülüm. Ben Kerem gibi aslıma ermek, Ferhat gibi aşkından dağları delmek ve elimin tersiyle itip tüm dünyalıkları çekil aradan Leyla ben Mevlam'ı buldum demek isteyen bir Mecnunum. Aşkından Mecnun'a dönmek, pervane gibi ışığında durmak, Elif gibi her daim okunmasam da hep seninle olmak ve kardeşlerim dediğin o zümreye dahil olmak için çırpınan bir zavallıyım. Artık hayatın ritmi zorlaştı. Tik taklar yavaşladı. Son demlerimde seni bekliyorum. Yoksa bana kırgın mısın efendim? Ne olur gel ve gül çehrenle aydınlat çehremi. Sen gel ki hicranım dinsin. Ey sevgili, gönül kapılarımı sonuna kadar açtım, seni bekliyorum. Ama sen gelmezsen ben sana geldim. Ellerimde sevda ikliminden derdiğim güllerle, kalbimdeki en hoyrat sevgiyle, artık gülmeye bile mecalimin kalmadığı çehremle, senin firakından paramparça olmuş yüreğimle, sırtımda günah yüklü heybemle kapına geldim. En sevgili, bağışlanma ümidiyle çarpıyor kalbim. Ben geldim.